Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün geçirme fırsatı var. Yıldızların etkisiyle sevdiklerinizle daha fazla vakit geçirme isteği duyabilirsiniz. Bu, ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir zaman. Özellikle aile üyeleriyle yapacağınız samimi sohbetler, kalbinizdeki bağları kuvvetlendirecek olma. İş hayatınızda ise sürdürülebilir bir başarı sağlama ihtimaliniz var da. Uzun vadeli planlarınızı gözden geçirmek ve hedeflerinizi netleştirmek için iyi bir gün. Bugün yaratıcı düşüncelerinizi paylaşmak için kendinize güvenin. Fikirlerinizin iş yerinizde değer göreceğini hissedeceksiniz. Finansal konularda ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz onu. Harcamalarınızı gözden geçirerek gereksiz masraflardan kaçınma şansını değerlendirin. Kendi bütçenizi oluşturmanız size daha fazla güven verebilir. Son olarak sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Gün içerisinde yapacağınız kısa yürüyüşler veya doğada geçireceğiniz zaman ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Kendinize vakit ayırarak iç dünyanızı beslemeyi ihmal etmeyin.